4. Sınıf Tutku Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 110 Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Tutku Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 110 Cevabı. Elbiselerimizin temiz olması neden önemlidir? Cevap: Günümüzde elbiselerin temiz olması beden sağlığına açısından ve dinimizde ibadetlerin en iyi şekilde yapılabilmesi ve kabul olması amacıyla elbise temizliğine büyük bir önem verilmiştir. Bedensel açıdan bakıldığı zaman elbiselerin temiz olması vücudumuzda oluşabilecek hastalıkları önler ve vücudumuzun temiz kalmasını sağlayarak sağlıklı bir vücut yapısına sahip oluruz. Dinimiz açısından elbise temizliği ise ibadetlerin kabul olabilmesi amacıyla necis olan elbiselerden kurtulmalı ve Yüce Allah Celle Celaluhu huzurla temiz ve pak elbiseler ile çıkmamız gerekmektedir. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Tutku Yayıncılık sayfa 110 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.